Orhan, sen atları yemleyesin. Eyvallah bey. Konur sen de burada kalasın.
Eyvallah beyim.
Hırsız! Hırsız! Yardım edin! Kesemi aldı! Yardım edin! Gitti altınlar! Koşun!
Beyim. Beyim ne olur canım bağışla beyim. Beyim ne olur canım bağışla beyim. Ne olursun beyim.
Nizamettin Bey! Bu iki hırsızın da cezasını kestim. Bir daha onları burada görürsem öleceklerini iyice bellet.
Hak etmişler ki cezalarını kesmişsin. Var olasın Osman Bey.
Evvela sen de vazifeni düzgün yapasın Nizamettin Bey.
Burada zerre miskal adaletsizlik olmayacak diye ettiğin yemini hatırla. Bir daha böyle bir hadise olursa hesabını senden sorarım.
Dili uzun olan dilinden, eli uzun olan elinden olur. Hak ettiğini buldu Osman Bey.
Götürün şu hırsızları.
Anacığım keseni mi ararsın?
Çok sağ ol. Tanrı seni korusun. Sen Osman Bey değil misin? Ertuğrul Bey'in evladı. Baban gibi yiğitsin. Tanrı seni sevdiklerine, bizi de sizin gibi beylerin adaletli ellerine bağışlasın. Çok sağ olasın. Tanrı sizi korusun.
Sağ olasın anacığım. Aslı'yla Kerem.
Çok uğraş verdim. Sonunda bitti.
Eline sağlık, çok güzel olmuş. Lakin biten tek şey çini değil. Atının tedavisi de bitti.
Yaman bahadırsın evlat. Adalet dağıtan kılıcın daim olsun.
Eyvallah derviş baba. Nereden gelirsin, nereye gidersin?
Haydan geldik, huya gideriz evlat. Kalbimizle seyr-i sülûk, ayağımızla seyahat ederiz.
Seyahatin mübarek olsun derviş baba.
Allah razı olsun.
Onca nefestir seyahat ederim, böylesine denk gelmedim. Kese kese akçeler değerini vermez ama pahası nedir bunun kızım?
Estağfurullah. Akçe kuldan gelir ama bereketi Allah verir. Sana hediyemdir derviş baba.
Var olasın kızım. İki cihanda bahtiyar olasın. Yar yar ile olunca bahtiyar olur. Bahtiyar olur. Allah'a emanet olun. Selametle.
Hayırdır Osman Bey?
Nice kurt kuzu postunu giyer. Nice hain de taç ile, hırkayla derviş gibi görünür. Hiç gözüm tutmadı bu adamı bilesin.
Ne hain hainliğinden vazgeçer, ne zalim zalimliğinden. Yeter ki biz sırat-ı müstakim üzere olalım. Gonca Hatun, tezgah sana emanettir.
Merak etmeyiz.